İnsanlardan aldıkları beyaz eşyalara fahiş tamir ücreti isteyerek iade etmediler, kıskıvrak yakalandılar.
Hak etti.
Kocaeli'de son günlerde internetten buldukları beyaz eşya servisine tamir için verdikleri eşyalar üzerinden dolandırıldığını iddia eden vatandaşların şikayetleri üzerine polis ekipleri inceleme başlattı. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan yaklaşık bir yıllık takip sonrasında Kocaeli'de internet üzerinden yetkili servis ilanı veren şahısların İstanbul, Tekirdağ, Sakarya, Aydın, Edirne olmak üzere toplam 6 ilden tamir için aldıkları eşyalara fahiş tamir ücretleri çıkartan şüphelilerin ücretlerini ödeyemeyenlere eşyalarını teslim etmedikleri belirlendi.
Dolayısıyla vatandaş ilk sırada görünce direkt yetkili servistir deyip tıkladığı şeyin
Köpek var.
Tespit üzerine harekete geçen polis ekipleri Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yetkili servis tabelası altında sözde beyaz eşya tamiri yapılan adrese baskın düzenledi. 6 ilde belirlenen adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonda 45 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin yetkili servis olarak kullandıkları depoda yapılan aramalardaysa çok sayıda sökülmüş beyaz eşya olduğu belirlendi. Eşyaların üzerinde yapılan incelemede ise sahiplerinin adına kesilmiş çok sayıda fahiş ödeme fişi olduğu tespit edildi. Depoda bekleyen elektronik eşyaların birçoğunun üzerinde ise ödeme bekleniyor notu yazıldığı görüldü. Fahiş tamir ücreti çıkarılan çok sayıda vatandaşınsa beyaz eşyalarını almaktan vazgeçerek mağdur oldukları belirlendi. Vatandaşların almaktan vazgeçtikleri eşyaların ise sökülerek yedek parça olarak kullanıldığı tespit edildi.
Onu yükletmeyelim.
Operasyonda gözaltına alınan 47 şüpheliden ikisinin 18 yaşından küçük olduğu öğrenildi. 45 şüpheli ise adliyeye sevk edildi.